Sakin.
Çantadaki parayı ver.
Ver de gidelim Akif.
Daha var mı?
Daha yok. Tamam. Artık bırakın gidelim. Yürüyün gidin.
Parayı aldınız. Arabayla gideceğimiz yere kadar götürün işte ha.
Acelemiz var dedikçe işi uzatıyorlar.
Duydunuz. Yürüyün gidin. Bir daha da buralara gelmeyin.
Akif, sabır dedin sabrettik. Ama arkadaşlar ısrar ediyor.
Doğru. Bir daha yolumuz kim bilir ne zaman düşecek buraya. Borçlu kalmayalım.
Gel gel.